Değil mi şimdi? Tamam inmiş. Şimdi bak yarış yapıyoruz. En çok ya da yarış yapmayalım hadi. Ko- kobra takibi yapalım mı?
Ya bu haritayı ben...
Kobra takibi yapalım mı? Kobra, kobra takibi yapalım mı?
Tamam.
Yani botları kovalayacağız. Mesela diyorum ki ben şu botu kovalayacağım. Yani buradaki botu.
Tamam.
Artık şey yeni özellik geldi. Bak uzaktan sana bıçak atabiliyorum. Bak görüyor musun? Şu an senden uzağım. Bıçak atabiliyorum sana. Lan, lan niye değiştirdin kıyafetini?
Var.
<laughs> Sende kıyafet değiştirme mi var?
Heh. Ben...
Bende de var. Fotoğraf çektim ben. <laughs> Ya da kobra takibi yapmayalım. Sen beni mi takip ediyorsun? Evet. Nereye atlayacağımı biliyorum. Tabii ki de sarı alana. Sarı alana bir sürü botlar gelir. Ama en çok mide botlar geliyor. Onu söyleyeyim.
Tamam.
Olsun, diğer maçta da mide atlarız. Olur mu?
Okay.
Olur.
Niye okey dedin? Tamam desen yeterli. Ben direkt şuraya bir çatısına iniyorum.
<laughs>
Lan inemedim. Ben de V hala açık. O silah benim. Üstte bir tane silah var. Oo, üç kas. Gel burada şey kaskı var. iki seviye alırsın. Çanta alırım.
Ahmet, e, Ahmet diyorum Hamza.
Heh.
Kaç yaşındasın?
yedi sen?
On bir.
on bir.
E,
Yani bayağı iyisin. Değil mi? Ben üç, üç, üç seviye kaskımı buldum. Yeleğim de iki. O kit buldum. Sana vereyim mi bir tane kit? İki tane kitim var. Ve- vereyim mi? Al bir tane bıraktım. Aa, ağrı kesici severim. Oo, avuk. En sevdiğim. Ana orada da kit varmış ama sen aldın.
I need a weapon.
Aha botlar sıkıyor. Geldi geldi şurada şurada ileride.
Marked a location.
gördüm gördüm.
Gördün mü? Pıt pıt diye sıkıyor. Hemen önümde. Burada. Başka nerede var? Ha. Ona sıkıyormuşsun. Ben de diyorum kime sıkıyor.
I need a weapon.
Oo, bunda da üç kask vardı sanırım. Yok bunda kask yokmuş ki. Bu ne ya? Ben Uzi'yi alacağım. Bu tutamaz.
Burada şimdi ne yapacağız?
Bilmiyorum işte. Hadi gel bot arayalım. Yok ya, gel şu evden biraz daha lootlanalım. Evlerden.
Tamam.
Ha şarjör.
Şarjör?
Ne ne ne? Aha bot.
Şarjör dedim. Şarjör.
Bak bak geliyorlar. Helalsin. Aa bir tane daha var.
Hani?
Şurada.
Watch out.
Göremiyorum.
Sen göremezsin ama ben gördüm.
Bekle bomba.
Bak daha da geliyorlar.
Gördüm.
Awesome.
Ben vurdum.
Ama benim şu an mermiye ihtiyacım var.
Ya.
A M yedi alırım. Holo alırım. Şu adamlardan bir güzelce bir lootlanalım. Ha gel gel sana şarjör vereyim. Ah.
Sağ ol.
Rica ederim. Aa U M P. Ben U M P'yi alıyorum. Ben aldım. <laughs> Şuraya şunların mermisini bıraktım. Ne? İki tane mi U M P mermisi?
Ne?
Abicim sen şaka mısın? Tamam buldum buldum. Sende biraz daha U M P mermisi var mı?
Al bekle.
Benim kırk yedi tane var.
Al.
Senin kaç tane var?
Mumya. Mumya var. Aa!
Oha! Lan hepsi saldırıyor. Geldim.
Awesome.
Korktum lan.
<laughs> Korkmuş olabilirsin. Bak görüyor musun? Sarı alana bir sürü botlar geliyor işte. Şu an ben yedi kilo çıktım şu an.
Eee.
Drop atmış. Şu adamlardan biraz bir lootlanalım. Lootum hiç yok. Dürbünüm de yok. Aha dipçik buldum. Ne yapıyorsun? Aha M dört benim.
Aha M dört.
<laughs> Avuk al tamam avuk al.
Aa.
<laughs>
Kitini dönmen lazım.
Şunu basayım. Şu an kit harcamaya gerek yok mu bence? Direkt şurası dolsun, sonra kendi kendine canım fulleniyor zaten. Aa bak şu kadar uzağa ama sekiz yüz metreyi geçmiyor ki. Aha geliyorlar.
Marked a location.
Bak şurada. Uf be.
Hani?
Şurada.
Marked a location.
Baygın.
Gördüm. Bir tanesi de var.
Bir tane daha var. Onu da ben vurdum.
Mermi hasar yedi bir.
Lan ya sonuncusu kaçtı. Aha bir tane daha var.
Aha gel. Bir tane de.
Vurdum onu da. İlk kill geldi bana. Yani on kile çıktım ben. Senin kaç kilin var?
Ne?
Senin kaç kilin var?
Bir.
Bir mi? Benim şey on. Bak ben bayağı da uzaklara bayağı.
Burada hiç araba çıkmıyor mu?
Evet bugün de bayağı da araba çıkmıyor ha. Gel şu adamlardan biraz lootlanalım. Sonra o, orta alanına gideriz.
Tamam.
Oo bak şuraya drop düşmüş.
Marked a location.
M dört.
Ne oldu? Aa bak burada da mermisi var. Aa arkadan sıkıyorlar. Koş koş koş. Yemesinler birbirini. Onlar bir bak yemişler birbirlerini. Burada. Şurada.
Marked a location.
Bir tane yedi lan adam. Yani bot. Adam nereden çıktı? Adam da diyelim botla. Bak burada kapışma vardı. Ulan be kapışma bitmiş. Önden hala sıkıyor. O da benim. Vallahi her kill benim oluyor he. Aa bak şurada.
Marked a location.
Bak baygın. İşte böyle her yeri kontrol edeceksin. Her yeri. Aa bak şunun arkadaşı olabilir. Ha tamam ölmüş. Evet on iki kile çıkmışım. Ölmüş.
Ne?
Evet on iki kill. Ne oldu? Şaşırdın mı? Lan sıkıyor.
Killerini bana ver.
Vurdum.
Aa,
Ne oldu, sinirlendin mi biraz? Aha önümüze drop attı.
killeri bana sal.
Bana bak bana bana. Merhaba.
Ne? Ne yapıyorsun?
Önümüze drop attı. Bak drop'a doğru koşarken sağ solunu kontrol et de belki bot çıkar. Ben şu an gözle arkamıza ya da sağa sola bakıyorum. Yani bayağı da mantıklı.
Hani bot? Drop?
Aha. Yandan sıkıyorlar. Ne yapalım, drop'a mı gidelim onları mı vuralım? Sen karar ver. Ben drop diyorum.
İlk. Bu oyunda araba yok mu?
Var da biz şu an bulamıyoruz. Aha drop'a yakınım. Sakın gelme arkamdan hızlıca. <laughs> İstediğin kadar koş.
Geleceğim.
Ben drop'a yaklaştım bile.
Ben de drop'a bomba atarım.
Atla görelim, ben aldım bile. M K var, sever misin? Tabii şarjör varsa. <laughs> Lazer vereyim mi? Aman holo. Sıkıyor. Lan öldüm öldüm. Şurada.
Lan!
Oha.
Bot ne kadar sıkıyor.
Oha ben onu hiç fark etmedim. Olsun ama olsun.
Ben de.
Bir daha deneyelim bakalım. Win alabileceğiz mi bu seferlik? Hadi.
Ya Livik gerek be.
Livik mi? Onu babama sormam lazım. Dur ben bir babamı sorup geliyorum.
Tamam.
Anne. Baba. Baba peki rütbesiz girebilir miyiz?
Hamzacığım rütbesiz girmeyin.
Peki.
Eşleşmeyi kapatıp girdi bak. Rütbesiz de direkt ölüp gideceksiniz Hamza. Hiç gerek yok.
Peki baba. Peki peki. Tamam görüşürüz. İzin vermiyor. Hadi başlat da oynayalım.
Tam bu sefer.